Means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok tatlı ve inanılmaz sevimli bir videoyla tekrar karşınızdayım. Peki yanımda kim var konuğum? Konuğum artık ailemizin yeni üyesi olan. Henüz ismini koymadık ama bize Linda olarak geldi. Ama Linda ismine kendisi alışkın değil. O yüzden ona bir isim arıyoruz. Sizlerin de tabii ki isim fikirlerinizi yoruma mutlaka bekliyorum. Henüz isim koymadık. Düşünüyoruz. Fox'la şipleyeceğimiz için Fox'a güzel ve uygun bir isim olsun istedik. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Hemen lafımı uzatmadan ne yapıyorum? Neden buradayım sizce? Gördüğünüz gibi pis kızımızı tertemiz yapmak için buradayız. Arkadaşlar bu arada yeni üyemiz Linda. Geçici ismi Linda olan bu üyemiz 1,5 yaşında. Küçük olduğuna bakmayın. Büyük. Kendisi küçük gibi durabilir.
Evet, zaten şöyle dişlerinden de anlaşılır. Ben şu an dişlerini gösteriyorum çünkü Fox'un küçüklüğünü biliyorum.
Dişlerine bakınca büyük.
Dişleri ipinceydi, şu an büyüdü.
Evet. Dişleri var bunun. Hayır zaten bayağı belli yani. Birazcık sevince anlıyorsun yetişkin olduğunu. Akıllı ama hiç eğitimi yok. Sadece tuvalet eğitimi varmış galiba. Ona da emin değiliz henüz. Fox'un yerine çişini yaptı. Fox'un suyundan yedi, mamasından yedi. Dedim gene bak lafı uzatmayayım dedim ve uzattım.
Evet.
Neyse uzatmadan ne yapıyoruz? Hemen kanalıma abone değilseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için mutlaka abone olup bildirimleri açın. Zili açın ve bu videomu da beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hatta hemen unutmadan isim fikirlerinizi ekleyin. Hemen ne yapıyorum bak. Bak bak çorabımla aynı boy.
Hira TikTok'a mı girdi?
Ha?
Hira TikTok'a mı girdi?
Ya TikTok'ta geliyor.
<laughs>
Şimdi altımı da çıkartıyorum. Gerçekten kendim duşa giriyorum zannettim bir an.
Yavaş, sakinleş. Sakinleş kankalarla.
Ay çok heyecanlıyım. Bir de pis kokuyor. Tarif edemem yani. Bu sevimliliğe bakmayın. Şu an çok kötü kokuyor arkadaşlar.
Ama neden? Çünkü çiftlikte o kadar köpekle yan yana kaldı, duş almadı.
Aşkım öyle mi oldu?
Hele bak Fox, duştan kaçan Fox şimdi duşa dört ayaktan girir.
Neden? Sevgilin manitan mı burada senin? Bak bak bak. Gel. Hadi gel oğlum. Fox gel. Buraya gelmez abi. Sudan korkuyor biliyorum. Gel. Aşkım. Senin kız arkadaşını temizliyorum bir tane. Üzülme.
Yavrum sana hazırlıyoruz.
Sonra da seni yıkayacağım. Sen bekle. Şimdi. Koy.
<laughs>
Niye öyle oldu? Peki Fox'un şampuanını kullanınca sinirlenmez mi?
Niye Fox'u özel mi aldık?
Şimdi önce sıcaklığını ayarlayalım suyun. Hadi bakalım kızım. Korkuyor musun aşkım? Ha? Korkma aşkım. Ben oturmadan da yıkarım.
Bir tanem.
Gel bakalım. Korkuyor musun aşkım? Hazır mısın? Korkuyor ya. Kuyruğun altı aldı. Korkma aşkım. Korkma aşkım. Korkma. Korkma. Aferin. Hayır ısıracak gibi bakıyor Yalçın. Diş yapıyor mu?
Manyak mısın bebeğim?
Ama bu bebek değil ya. Yapabilir bana.
Bir şey yapmaz korkma. Ayağını kaldırışına.
Ayağını ne?
Kaldırışına.
Kaldırdı mı? Korkmuyorsun değil mi aşkım?
<clears throat>
Aferin. Bak Fox. Fox'a baksana bir Allah'ını seversen. Onu da çek.
Oğlum.
Sanki hapisteki kız arkadaşıyla camdan görüşür.
Be.
Yalçın çok tüy var, ıslanmıyor.
Aa, bunun taraması da çok komik olacak ya.
Kabarmayacak mı peki tarayınca?
Bakalım göreceğiz.
Götünde pok vardı. İyi oldu bahaneyle.
Bu Fox'tan iyiydi bak, görürsen ses soluğu çıkma. Fox çıldırır.
Evet. Ama bu sanki enteresan, dişiler daha hırçın olur. Bizim erkek hırçın.
Bak. Evet.
Ki Fox çok hırçın bir köpek değil normalde ama bu o kadar sessiz ki.
Bak.
Bak ben sana bir söyleyeyim mi? Fox bunu da özüne benzeter ha.
Bana da öyle gel.
Hele hele.
Aferin sana. Aferin sana ya. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Aferin kızım benim. Aferin kızıma.
Bunun tüyleri bile Fox'tan farklı görürsen mi?
Hı hı. Kafasına bak. Paris'in köpeği gibi oldu. Tüyleri çok zor ıslanıyor ha. Ve geldik şampuan kısmına. Buz gibi kokacak bu da. Vallahi oturacağım Yalçın. Ah, dizim çok acıdı. Sen ne tatlısın ya. Sen ne kadar akıllısın ya. Aferin. Aferin benim oğluma. Baba kafasını nasıl oynatıyor Fox. Aferin benim oğluma ya. Aferin benim oğluma.
Oğlum
Bu gözlerine bak. Kızım, kızım. Aşkım seni de yıkayacağım annem. Bir tanem benim. Üzülme aşkım. Seni de yıkarım annem. Sen çok uslusun ama. Ne kadar uslu bu ya. Ne kadar uslu bu ya.
Bir şey yok aşkım. Bir şey yok oğlum.
Ay, ay. Yalçın çok çirkin oldu bak.
Fox'a bak.
Çok çirkin oldum.
Hele Fox'a.
<laughs>
Fox'a şu şarkıyı. Camlardan ses gelmiyor.
Yalçın bu çok çirkin oldu bak. Sıçan gibi. Aşkım senin popo biraz kakalı. Biraz kakayı temizlemek lazım aşkım. Çok kakalı. Aa, tırnağımla çıkartmaya çalışıyorum Yalçın.
Ah, karga tırnaklarını sürüyor.
Ne yapayım? O çocuktan tiksinilmez.
İzgen sen, izgen, izgen.
Ne yapayım?
Tırnakları çıkar, tamam mı?
Bunda tırnak yok. Bak.
Ha, tamam.
Gitti mi?
Evet, yok, yok.
Başka var mı? Aşkım orayı bir de sabunlayalım aşkıma.
Ha, bunun şimdi dişinin bakılması da biraz zor olacak değil mi?
Evet. Hastalanıyorlar, regle oluyorlar, trip yapıyorlar.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Gene yakarı sıçtı da.
Daisy'yi unuttun mu Yalçın trip yaptığını? Sinirleniyor.
Yani ben şu an ikinizin tribini mi çekeceğim?
Tabii artık iki dişi var evde.
Geçmiş olsun.
Seninle çok iyi anlaşırız biz, sen güzel yıkanırsan. Hele hele. Aferin benim kızıma. Kıskanma aşkım, seni de seveceğim. Seni de seveceğim oğlum.
Fox yavrum niye miyavlayıp durursan ya?
Seni de seveceğim aşkım.
Bu arada bu şampuan arkadaşlar göz falan yakmıyor. Özel şampuan. Köpeklerin çoğu öyle değil mi? Köpek şampuanları.
Yani bilmiyorum onu ama ben buna söyledim, yüzünü yıkayabilir miyim dedim. Evet ama kulaklarına su kaçırmamaya dikkat et dediler. Baksana bu zaten hiçbir şey yapmıyor. İnanamıyorum şu an.
Evet ya, sanki yıkanmak hoşuna gelir.
Aşkım ya evet, bence farkında temizlendiğinin, biliyor musun? Tam istediğim temiz.
Vallahi ciddi anlamda öyle, biliyor musun?
Aferin benim kızıma ya. Ne kadar uslu bu ya. Çok uslu bu babası. Niye böyle oldu?
Vallahi var ya, inanamıyorum ya gerçekten.
Zevk alıyor galiba.
Evet.
Masaj oluyor çünkü şu var ya, dır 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 bak şöyle şöyle.
<laughs>
Uyuyor mu? Aşkım bir kere daha yıkayacağız, tamam mı?
Ya şu başıma bak ya.
Korkma, korkma aşkım. Aferin, aferin. Aferin, hayır. Ah, kaçtı. Aa! <laughs> Tamam, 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 tamam aşkım. Tamam, tamam aşkım. Aferin Ya. Bak oğluma değil ama ağız alışkanlığı. Aferin benim kızıma.
Evet ben de aşağıda öyle söyledim ya.
İkinciyi yapıyorum.
Ya hadi yap bari.
Gel bakalım kızım. Kızım kızım kızım. Kızım kızım kızım.
Yeter ne gayet sen Ezgi 300 milyonluk şampuan ya. Deli misin?
Yalçın 300 milyonluk şampuan 10 aydır kullanarak gari bitsin, bir şey olmaz. Fox'a bak, Fox'a deliriyor şu an.
Gözlerini yerim evlat.
Memişleri de yıkayalım, memişleri yıkayalım, memişleri yıkayalım, ayakları yıkayalım, popoyu da yıkayalım, popoyu, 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 popoyu da yıkadık mı? Sen çok tatlısın, sen çok tatlısın. Akıllı bıdık bu ya. Bu çok akıllı bir bıdık ya. Bitti. Bitti kızım ya. Bitti aşkım. Bitti. Bitti benim akıllı kızım, benim akıllı akıllı. Kafası kaldı, en çok kafası. Orası çok dikkat etmem lazım. Kulaklarına baksana, keçi gibi olmadı mı şu an? Bu temizliği önemli aşkım.
Duruşuna adım atmıyor ya.
Ha?
Adım atma duruşuna bak.
Evet. Ne güzel işte. Tamam, sakin ol. Sakin ol aşkım. Tamam. Oh. Oh. Tamam. Ah. Tamam aşkım. Tamam aşkım. Hayır. Hayır. Dur bir dakika. Aa! <laughs> Bitti aşkım, bitti. Bitti. Şu kafayı da bir yıkayayım. Boynunu yıkayayım aşkım. Son. Bitti. Bitti aşkım. Bitti. Bitti. Şöyle tut. Aferin. Aferin oğluma. Aferin kızıma. Aa, bitti bitti bitti. Sabunlu kalma aşkım. Senin için yapıyorum. Evet. Bitti benim kızım ya. Babası ya. Bize bir havlu ver ya. Bu kim ya? Bu kim? Bu ne gibi oldu biliyor musun? Makyajda aldın gelin. Duşa soktun. <laughs> Bu ne?
Hangi havlu vereceğiz, bu mu?
Hayır, pembe havlu vardı Fox'un. Dolabında hemen getirsene.
Al bebeğim havlunu.
Gel bakalım minnak.
Oh.
Gel bakalım minnak. Bu havlu da çok sert.
He ya. O çıkan ses ne ya?
Ne yaptı?
<laughs> Bak böylece.
Sen çok tatlı mısın?
Fox havluya sığmış.
Sen çok tatlı mısın? Şuna bak, şuna şuna. Fox da heyecanlı sevgilisinin temiz temiz koklayacak, onu bekliyor.
Be.
Aşkım, aşkım. Hadi dinlenmeye gidelim aşkım. Ay seni yerim. Ay seni yerim. Arkadaşlar üstümü değiştirdim. Fox'un tarağı burada değilmiş, aşağıda kalmış.
Ama şunu bir görek ya, ıslak ıslak.
Ah, kulaklara bak.
Senin o ağzını yerim.
Aşkım bu ne fareye benzedin? Fox'un peki bizi beklemesi.
Tamam, Fox'u kıskandırma.
Gel. Peki Fox'un normalde banyoya asla girmemesi ve şu anda çıkmaması.
Çıldırması.
Gel. Işığı kapatsana.
Aşağı mı gidiyoruz?
Evet.
Bekle.
Bıcı bıcı yapıldı mı Yalçın Bey? Evet yapıldı.
Memnun denk gelirse konuşuruz uzun uzun.
Güzel.
Tarağı buldum arkadaşlar. Yakarı bulamamış çünkü kutudaymış Yalçın.
Neredeymiş?
Kutunun içinde arkasında arkadaşlar. Evet şu an son halde. Bekledikçe kuruyor. Gördün mü sen son halini? Bak.
Bakayım. Lan amcası. Ya amcası sen.
Kafasına bak. Bebek! Bebek!
Ya bunun köpek olduğuna emin miyiz?
Fare gibi değil mi?
Tüyler de kıvırcık kıvırcık.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bunun kuyruğu kendi kendine kuyruğu diyorum. Bunun kılları kendi kendine kuruyor.
Hayır bekledi ya havlunun içinde.
Lan Fox'u 5 saat bekledi, kuru şampuan geldiğinde kurudu ama.
Bununki de masaya yapılmış. Ay ne olmuş? Niye titriyor bu? Yıkadık çünkü.
Bu şey mi? Gelin hamamı mı?
Evet. <laughs>
Gerdeğe hazırlanıyor şu an.
Bileydim tepsi çalardım.
Hamamdan çıkardı. <laughs> Bebek ya.
Tamam gidebilirsiniz.
Bebek.
Güle güle.
Bizi Mini videoya 5000 lira verdi, öyle getirdi arkadaşlar.
Dedim yıkanmış halini görsünler. Hadi aşkım seni anne tarasın mı biraz? Bakalım tarağa alışkın mısın? Bakalım tarağa. Ay seni yerim, titriyor musun sen?
Ama şu an taraman iyi değil ki.
Niye?
Kurursa düzelir. O şu an ıslak ya.
Hayır şu an kurumuş Yalçın. Sadece
Ne diyorsun ya?
Kurumuş abi.
kulak altları. Evet bak bir oradan. Sadece şuraları şey, oraları da tarayarak düzleştireceğim. Titreme ağzını yerim senin ya.
O zaman bir şey söyleyeyim mi? Bu köpeğin özelliği kendi kendine kuruyor.
<laughs> Hayır ya havlu falan aramaya gittim ya orada şey oldu. Bak bakayım aşkım. Aşkım gel. Hı.
Fox nerede?
Fox kayıp.
Ah hareketlenmeye bak.
Ya senin o gözlerini yerim. Burnundan çıkarır suları.
Burna bak ya.
Fox geldi.
Mı acaba?
Aha geçmiş olsun. Temiz ya bir de şimdi.
Oğlum sen kokuyorsun.
Senin şampuanlar kokuyor fark ettin mi Fox? Kızmasın şimdi benim şampuanımı kullandım.
Gel aşkım sen babaya gel.
Yalçın bu hiç taranmamış gibi bu köpek yazık ya. Tamam aşkım dur.
Oha o kadar çıktı mı?
Hayır yarısı Fox'un canım. Dur aşkım.
Gel aşkım seni alayım. Oy.
Yalçın ben bunu nasıl tarayacağım buralarına?
Biraz bunu seveyim. Sen onu kurut değil. Ben tararım en son.
Gel aşkım.
Çok güzel ya.
Aşkım. Salak ya.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bunun tüyleri kıvırcık gibi.
Evet biraz niye öyle?
Evet düz değil çünkü bunun tüyleri çok belli.
Fox'un dümdüz değil mi?
Evet Fox'unki düz.
Kısa olduğu için olabilir mi? Hayır bunların özellikleri öyle mi?
Bunların özellikleri böyle diyorsun.
1,5 yaşında olduğuna inanmıyorum. <laughs>
Ben de inanmıyorum abi ya.
Evet. Bebek gibi değil mi? Aşkım sen hiç taranmamışsın ama taramamız lazım ya. Çok kırışık şuralarına bak. Aferin benim kızıma. Uyuyor burada salak ya. Uyuma.
Amcası. Amcası. Ay.
Titreme aşkım, kurutacağız seni şimdi.
Ay şunun tatlılığa bak.
Şuralarını tarayamıyorum tek başıma. Hayır, hayır, oy, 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 oy.
Hapşuracak mı?
Tamam, tamam. Baba gelsin.
Daha da küçüldü yıkanınca, fark ettiniz mi?
Oy, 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 oy. Benim aşkım mısın sen ya? Aşkım mısın sen? Hadi babası gel biraz kurut bunu. Bundan da korkmazsan var ya, kralsın kral.
Aha bu çok korkar mesela.
Aşkım dur. Fox korkuyor ondan.
Fox korkuyor.
Fox'a bak. Orada bile darlıyor. Oha tüylere bak Yalçın.
Fox normalde saç kurutma makinesinden kaçar. Ha, gene kendini şey yapar, kurulamam için ona şey yapar ama bak şu an umurunda değil.
Seni kimse duymadı biliyorsun değil mi?
Duyuyor bebeğim. Geliyor. Rahat ol.
Şu an amaç farklı çünkü. Fox'ta.
Bak bak.
Yavrum bir dur ya.
Dur aşkım bir tanem bekle annem. Evet tertemiz oldu, mis gibi oldu ya kızım. Fox bir dur ya. Aşkım bak burada dur böyle.
Biraz.
Heh.
Çünkü bak aralarda bazıları uzun bazıları kısa ve sonra taranmamış. Şimdi biz bunu taradıkça o kısa tüyler dökülecek.
Evet gel bakayım minik kızım. Minik kızım tertemiz oldu, bakar mısınız?
Fox'um yerim.
Tüy yumağı oldu ya. Tamam aşkım sakin ol, ver onu da bana. Ver.
Yine baksana yine sırılsıklam oldu buralar. Bu salak ne yapar bu ya?
Bebeğim 2 saattir salyanı sil dedikleri buradan geliyor işte. Köpeğin 2 saattir buna salyası akıyor. Ne yapacak yani köpek? Bunu istiyor alayım. Aşkım. Oy tertemiz oldu ya. Tertemiz oldu, görüyor musun? Bir videomuzun da burada sonuna geldik. Bay bay der misin aşkım? Bir sonraki videoda bize abone olun, kanalımıza abone olun, bizi takip etmeyi unutmayın. Yorum da bekliyoruz, isim de bekliyoruz sizden. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.